Değerli öğrencilerimiz, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonumuza gelmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım. Öğretmenleri ve çok kıymetli öğrenciler.
Tercih günleri.
Bilgi yarışmasında birinci oldum. Çok güzel, heyecanlı ve öğretici bir yarışma geçirdik.
Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Sesim arka tarafa geliyor mu? Sesim gürdür, fena değil. Hepimizin sesi gür çıksın. Hepimiz duygularımızı, düşüncelerimizi ifade edelim. Fikirlerimizi özgürce konuşalım. Demokrasi bu, özgürlük bu. Atatürk'ün dediği gibi çağdaş, muasır medeniyetler seviyesinde bir ülke olmak bu. Zaten burada olma nedenimiz bu. Gelecek sizsiniz. Türkiye sizsiniz. Türkiye'nin geleceği sizsiniz. Dünyanın geleceği sizsiniz. Bizim yarından beklentimiz varsa bunlar sizin üzerinizden. Daha güzel bir dünya, daha barış dolu, kardeşlik dolu, savaşların olmadığı bir dünyayı siz gençler, geleceğin istikbal vaat eden bu nur yüzlü çocukları gerçekleştirecek. Onun için sizlerin üzerine titriyoruz. Devlet, sosyal devlet olursa saygıdeğer bir devlettir. Belediye de devletin bir kurumudur.
Sosyal belediyecilik yapıyorsa o başkan güzel işler yapıyor demektir. Doğru işler yapıyor demektir. İşte burada olma nedenimiz bu. Bu eğitim merkezlerini oluşturma nedenlerimiz bu. Daha güzel bir ülke, daha güzel bir dünya. Çünkü yine Mustafa Kemal'den alıntı yapayım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Onun peşinden gideceğiz. Hurafelerin, yalanın, dolanın değil, gerçek, pozitif bilimlerin. Onun peşinden gideceğiz. Eğer dünyada saygın bilim adamları yetiştirirsek, saygın doktorlar, saygın mühendisler, saygın siyaset insanları, bunları yetiştirirsek, sanatçılarımız olursa, dünya çapında bizleri tanıtan sanatçılarımız olursa, Türkiye dünyada daha saygın şekilde tanınır. Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine erişmiş, dünya ile rekabet eden, dünyaya barışın katkısını veren, dünyaya kardeşçe yaşamanın katkısını veren, insanların mutlu olduğu, huzur dolu olduğu, refah içerisinde olduğu bir dünyaya katkı sunduğu için Türkiye'ye saygı duyar. Şimdi siz bir amaç uğruna gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Hepiniz çalışıyorsunuz. Arzu ederiz ki böyle bir yarışma olmasın. Çocuklarımız istediği okullara gidebilsinler. Ama Türkiye koşullarında bu mümkün değil. Öyle bir eğitim sistemimiz var ki mutlaka bizi yarışa sokuyor. Ama stres olmayın. Rahat olun. Eğer işinizi son dakikaya bırakmıyorsanız, son güne bırakmıyorsanız hiçbir sorun yok. Düzenli, tertipli çalışmalarınızı yapıyorsanız, derslerinizi takip ediyorsanız, öğretmenlerinizi can kulağıyla dinliyorsanız hiç endişe etmenize gerek yok. Emin olun sonuçta başarı size gelecektir. Gittiğiniz belediyemizin eğitim kurumlarından memnun muyuz? Öğretmenlerimizden memnun muyuz? Onlara teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Öğretmenlerimize kocaman bir alkış. Eğitim kurumlarımızda sizlere destek veren, yardımcı olan hangi görevde olursa olsun tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar sizin büyükleriniz.
Abileriniz, ablalarınız elbette ki her şey ders değil. Tamam ama siz bir genç bireysiniz artık. Sizin duygularınız var. Sizin yaşadığınız sorunlar var, zorluklar var, güzel günler var, mutlu günler var ama bunun yanında üzüldüğünüz günler de var. Öğretmen sadece sizi eğitime tabi tutan, pozitif bilimlere, matematiğe, kimyayı ya da diğer dersleri öğreten değil. Aynı zamanda hayatta tutunabilmeniz için size yardımcı olan büyüklerinizdir. Az önce söylediğim gibi bir aile bireyi gibi. Bu nedenle öğretmenlerimizin sizinle olan ilişkisini önemsiyoruz. Ve bunu da mutlulukla ifade edeyim ki hakkıyla yapıyorlar. Değerli gençler, Mersin'imiz çok önemli bir kent, çok önemli bir şehir. Hem Türkiye haritasına baktığınız zaman lokasyonuyla, yani coğrafi konumuyla hem de toplumsal durumuyla, sosyolojisiyle Türkiye'yi Mersin'de bulabilirsiniz. Mersin, Türkiye'nin dört bir yanından gelen insanların oluşturduğu ve büyüttüğü bir kent. Mersin, 200 yıllık bir tarihi olan genç bir kent. Mersin o coğrafi konumu, liman olması, limanın Doğu Akdeniz çanağının dünyaya açılan önemli bir kapı olması Mersin'i ihya eden en önemli unsur. Bu nedenle de Türkiye'nin her yerinden insanlar gelmiş. Neden gelmiş? Çocuklarına daha iyi bir gelecek hazırlamak için gelmiş. Mersin gençlerimize gelecek vaat eden bir kent. Biz arzu ederiz ki bu çocuklarımız Türkiye'de hangi üniversiteye giderse gitsin ya da dünyada hangi üniversiteye giderse gitsin, eğitimlerini bitirdikten sonra gelsinler o kalifiye, eğitimli nüfus, o Mersin'in aidiyetini üzerinde hisseden nüfus Mersin'de yaşasın. Mersin sizin gibi genç dimaların, iyi eğitim almış bireylerin katkılarıyla daha da gelişecek. Sakın ha, Mersin'imizi unutmayın. Bizler Mersin'i geliştireceğiz ki sizin gibi gençler eğitimlerini tamamladıktan sonra Mersin'imize gelsin. Siz nasıl gece gündüz eğitim için, başarı elde etmek için, daha iyi bir okul için gecenizi gündüzünüze katıp emek ediyorsanız biz de gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Çocuklarımıza daha güzel bir Mersin, daha güzel bir Türkiye bırakmak için. Tekrar söylüyorum.
Kavgadan kimse fayda görmemiş. Şiddetten hiç kimse fayda görmemiş. Savaş edip hiçbir ülke, hiçbir ama hiçbir ülke kalkınmamış. Hep acı, gözyaşı olmuş. Bu nedenle önce ülkemizde birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, huzurumuzu tahkim edeceğiz ki dünyaya güzel bir örnek olalım diye. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz bu yarışmanın kazananısınız. Çünkü ortada bir niyet var, bir emek var. Umut ediyorum hepiniz hayatta umduğunuz her şeyle karşılaşırsınız. En güzel şeylerle. Hep mutlu olursunuz. Hep huzurlu olursunuz. Dualarımız sizler için. Sizlerle bugün burada bir arada olmaktan mutluluk duydum. Sizlere başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Halkkent,
İkinci masamız,
Karaca İlyas,
üçüncü masamız,
Gülnar,
dördüncü masamız.
Çamlıyayla.
Halkkent doğru. Karaca İlyas yanlış. Gülnar yanlış. Çilek yanlış.
Evet, süremiz doldu. Şimdi lütfen yanıt tahtalarımızı kaldıralım. Ve ben sonuçlarımızı okuyana kadar ve doğru cevabımızı görüyoruz.
Doğru. Çilek doğru. Erdemli yanlış. Turgut Türkan yanlış. Bozyazı yanlış. Anamur doğru. Kazanlı yanlış. Doğru. Bozyazı. Yenice Kurs Merkezi öğrencilerimiz hediyelerini ve madalyalarını alıyorlar. Tüm öğrencilerimizi ve emek veren öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz.